Mutlaka gözlerimi de sevmeliyim.
Anlamadım. Kim ne dedi?
Gözlerimi de sevmeliyim. Yanaklarımı da, boyu da, burnu da.
Kim dedi onu sana?
Şey, o ya.
Ne dedi?
O yavru.
Oya mı dedi? Nasıl sürmen gerektiğini söyledi?
Bak böyle. Elime alayım parmakımı. Sonra suyun dudaklarıma.
Sür bakayım. Peki Oya'ya sordun mu sen ruj sürmen için ne diyor?
Oje sürmek falan bir şey yapmamak gerek dedi.
Oje sürme dedi sana yani.
Aha.
Ruja ne dedi? Ruj sürebilir misin? Sürme mi dedi? Sürersen ne olurmuş?
Acıyor.
Acır mıymış?
Aha.
Ne oluyor? Acı çatlıyor mu?
Çatlıyor, çatlıyor. Yani ben çatlamadan
Tut akmasın tut. Ayaklarına sür, yüzüne sür. Yanaklarına sür. Başka kim ayaklarına krem sürüyor?
ben.
Senden başka?
Oyo.
Başka?
Cengiz Han.
Vicks'i kim sürüyor ayağına?
Ben küçükken ben de sürüyordum.